Hadi biraz borsa konuşalım. Herkes kazandıklarını söylerken kimse kaybettiklerini dile getirmiyor. Peki borsada yatırım yapmak isteyenler nasıl bir yol izleyebilirler? Öncelikle borsa ile ilgili bir eğitim almanız gerekiyor. Teknik analizle birlikte bir şirket nereden alınır ve nereden satılır gibi konularda sizlere yol gösterici olacaktır. Aynı zamanda temel analiz eğitimiyle birlikte bir şirketin içsel değerini, ederini bulacaksınız. Böylece bu şirket ucuz mu pahalı mı kısmında sizlere yol gösterici bir unsur olmuş olacak. Mesela iki bin yirmi beş yılında hangi sektörler öne çıkabilir, hangi şirketler öne çıkabilir, pozitif ayrışabilir diye ufacık bir araştırma yapmanız gerekiyor. Borsa İstanbul'da herkes hisseyi en ucuza alıp en pahalı noktadan satmak ister. Ama gerçek hayatta maalesef ki durum bu kadar kolay olmuyor. Bu yüzden hisse senedini almadan önce stratejinizi, alacağınız noktayı, stop noktanızı ve hisse senedini satmak istediğiniz noktaları belirlerseniz sizler için yol birazcık daha kolay olacaktır. Çünkü bu yola çıktıktan sonra her taraf sis bulutları. Yatırım yapmak istediğiniz sektöre ve hisseye karar verdikten sonra hisse senedini alacağınız yer, stop noktanız ve hedef noktanızı belirlemelisiniz. Böyle olunca işler sizler için daha da kolay olacaktır. Kendinizi tanıyın, psikolojinizi bilin. Hangi yatırım seçeneği size uygunsa bu doğrultuda bir strateji geliştirin ve stratejinize bağlı kalın. Strateji artı disiplin sizleri başarıya götürecektir. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı ve sormak istedikleriniz için yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol kazançlar, paralara sahip çıkın.